Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bizim savunduğumuz konu çok basit. Nedir? Allah'ın gönderdiği Kur'an'a muhalefet etmeyin. Allah ile ters düşmeyin. İtiraz etmeyin. Halis mulis Kur'an önümüzde duruyor. Organik, korunuyor. Ve Allah'ın bütün emir ve yasakları orada. Rabbimin bizden ne istediği orada. Ve yazılıdan çıkacak bütün sorular Kur'an'dan çıkacak. Sözlüden çıkacak bütün sorular Kur'an'dan çıkacak. Sadece Kur'an'dan sorguya çekileceğiz. Ayetini lütfen unutmayın. Şimdi bu benim söylediğimi Ebu Hanzala çok basit bir rivayet ile kendi kendine söylüyor zaten. Bunları anlamamak mümkün değil. Bir cümle kuruyor. Kurduğu cümle hakikatin tam göbeği. Peki hakikatin tam göbeğinden kurduğu cümleyi neden batırıyor? E falanca dedi ki, filanca dedi ki. Resul böyle dedi, işte Tirmizi böyle dedi, Buhari böyle dedi. Neden hakkın içine batılı karıştırıyorsunuz? Neden şirki getirip hakkın içine sokuyorsunuz? Bunu neden yapıyorsunuz? Allah'a ve Resulüne iftira ettikleri, kurdukları cümleden belli. Net olarak belli. Ve siz tutuyorsunuz bunu ulu orta insanlara gözünün içine baka baka bu iftiraları söylüyorsunuz. O kadar net ve belli ki iftira oldu. Ama neden bunu yapıyorlar? Neden? Anlamak mümkün değil. Desinler diye mi, haz almak için mi, para kazanmak için mi, ne için olduğunu bilemiyorum. Hocalarına, hacılarına güvendikleri için mi, okudukları kitaplara güvendikleri için mi? Nasıl bir şey bu? Kur'an'ı okuyan birisi bu tür şeylere nasıl inanır? Bunlar şimdi mesela bizim işte Hacivat gibi ya da Bitirim gibi, e, ır, ırban var ya, ırban gibi adamlar değil bunlar. Bunlar mesela Hanzala dinden para kazanmayan bir adam. E kardeşim bu kadar basit bir hurafeyi sen nasıl insanlara söylüyorsun? Bu zannın sebebi nedir?
Kitaplarınız bu kadar mı mukaddes? Bu kadar mı sağlam? Bir de verdiğiniz bu kitapların neden bize kaynağını vermiyorsunuz? Neden ciltini, sayfasını vermiyorsunuz? Ben duydum inanayım. Öyle mi? Ben duydum inanayım. Bu kadar. Dün akşamleyin bir arkadaşımla, bir dostumuzla WhatsApp'tan elli beş dakika konuştuk. Kendisi bana paket paket ayetleri yapmış, bana yollamış. İşte hocaların bu ayetleri böyle verse çok iyi olur diye düşünüyorum. Hazırladım, size yolladım, bir bakar mısınız? Adamın yapmak istediğini ben kabul etmedim. Bana göre Kur'an'ı aklı başında her insan açar, Fatiha'dan başlar, okur ve gider. Ve tek bir şart var, okuduğunu hayatına geçireceksin. Oku, anla ve yaşa. Bu kadar basit. Kardeşimiz ne yapmış? Kardeşimiz Kur'an'ı okuyun ayetlerini almış. Kur'an'ı okuyun ayetleri. Ben de dedim ki ya kardeşim, Kur'an'ı okuyun ayetlerini hepsini bir araya toplamaktaki amacın ne? Kur'an'ı okuyun. E tamam, Kur'an'ı okuyun. Bunu okuyan birisi gördüğünde Kur'an'ı baştan sona okuması lazım. Bir daha Kur'an'ı okuyun ayeti, bir daha Kur'an'ı okuyun ayeti. Anlamak mümkün değil. Allah'tan bir tanesini kontrol ettim. Konuşurken şu ayetlerden birkaç tanesine bakayım dedim. Furkan elli yazmış. Furkan elliye girdim. Kur'an'ı okuyun diye bir şey yazmıyor. Kendisine bir yandan da telefonla konuşuyoruz. Bak kardeşim dedim. Bana dedim deste yapmışsın. Deste deste yollamışsın dedim konu konu. Onu ben sileyim. Onu çıkartayım. E dedim hepsini kontrol etmen lazım. Yüzlerce ayeti teker teker kontrol etmen lazım. Buna niye ihtiyaç duyuyorsun kardeşim? Aç eline Kur'an'ı, Fatiha'dan başlayarak oku ve anladığın her ayeti hayatına geçir. Allah'ın destelemediğini sen niye desteliyorsun? Karşındaki insana konuyla ilgili bir iki ayet ver. Adama ver. Mesela ben de veriyorum. Kur'an kolaydır. Kamer suresi on yedi, yirmi iki, otuz iki, kırk. Bitti. Anlamadım mı? Bir ayet daha ver. Tamam, bitti. Bitti kardeşim. Bakın çok basit iki tane örnek vereyim. Birinci örnek Kur'an-ı Kerim. Kur'an'ın elli altı tane ismi var ve Kur'an'ın içinde Kur'an-ı Kerim bir defa geçer. Sadece bir defa geçer. Ama bir milyarı aşkın Müslüman Kur'an-ı Kerim'i bana ver der. Kur'an-ı Kerim'i şuraya koy der. Kur'an-ı Kerim sende var mı der. Kur'an'da bir defa geçiyor. Başka bir örnek vereyim. Keziban.
Rahman suresinde otuz bir defa geçiyor. otuz bir tekrar keziban. Yalancı. Peki yalancı otuz bir defa geçince millet daha mı iyi anladı? Ne kadar ilginç değil mi? Kızına isim yaptı. Kızına Keziban ismini koydu. Bu kadar basit. Mesela dostlar, yeni farkına vardığım bir şey sizinle paylaşmak istiyorum. Lütfen e, yorumlara konu hakkında bilginiz varsa yazın. Bundan bir hafta önce iki ayet verdim. Maide altı suresindeki cünüp ve Bakara yüz yetmiş yedi ayetindeki zekat. Şimdi e, cünübün yaptığımız bu sohbetler ve gelen yorumlar neticesinde şu manaya geldiğini anladık. Kendi başına orgazm olduğun zaman cünüp olursun. Bir partnerin varsa, kadınlar size dokunduysa Maide suresinin devamı, o da gusül abdestine girer. Buradaki cünübün tek başına e, orgazm haline gelmek olduğu anlaşılabiliyor. Bu mutlak doğru değil ama e, ihtimallerden biri olarak lütfen düşünün. Ne kadar kabul ederseniz. Ama Bakara yüz yetmiş yedideki zekatla ilgili şu anda e, bir haftalık verdiğim emeğin neticesinde gördüğüm ne biliyor musunuz dostlar? Kur'an'da Bakara yüz yetmiş yedide yedi tane e, mali olarak, madde olarak, para ya da eşya olarak vermemiz gereken yedi yer sayıldıktan sonra onlar salat ederler ve zekatı verirler var. Zekatı verirler, zekatı idame ederler, zekatı oluştururlar, zekatı dikerler. Yani hayata geçirirler. Manasında da alabilirsiniz. Zekat eşittir arınmak. Şimdi zekat kelimesinin üzerine gidince ne çıktı biliyor musunuz dostlar? Tabii lütfen kontrol edin. Kimin zekat vereceği Kur'an'da yazmıyor. Kimlere zekat verileceği de yazmıyor. İsterseniz bir deneyin. Kim zekat verir? Gideceğiniz ayette sadaka çıkacak. İnfak çıkacak. Şunlar zekat verirler diye bir şey bulamayacaksınız. En azından şu ana kadar ben bulamadım. Zekat, zekat fiziki harici, Allahu alem manevi olarak yapılması gereken bir şey.
Ve her salat eden, her namaz kılanın yapması gerektiği bir şey. Salat ile namazı neden ayrı ayrı veriyorum? Namaz yoktur diyenlere de hitap ediyorum. Zekat öyle bir şey ki her namaz kılanın ya da her salat edenin yapması gereken bir şey. Çünkü yan yana geçiyor. Onlar salat ederler ve zekatı uygularlar. Zekatı idame ederler. Ya da zekatı yaparlar. Zekatı verirler. Öyle de kabul edin. Ama Kur'an'da kim zekat verir, kimlere zekat düşer sorusunun cevabını göremeyeceksiniz. Ve kime zekat verilir de bulamayacaksınız. Kime zekat verilir? Kur'an'dan bana şunlara zekat verilir diye ayet gösteremeyeceksiniz. Çünkü onlara verilecek yerlerde mutlaka başka kelimeler var. Bakara yüz yetmiş yediyi tekrar hatırlatıyorum. Önce yolda kalmışa, yoksula, yetime, boyunduruk altındakine verirler dedikten sonra ayrıyeten ayetin devamında tekrar söylüyor. Diyor ki onlar salat ederler ve zekatı verirler ya da yaparlar. Bir bakın bakalım, belki benim gözümden kaçmıştır. Şunlara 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 zekat verilir diye bir ayet ya da şunlar şunlar zekat verir diye bir ayet, bakalım bulabilecek miyiz dostlar? Hep beraber Kur'an ile haşır neşir olmaya, Kur'an'ı hayatımıza geçirmeye bu şekilde bir gayret edelim. Bir emek verelim. Tabi bunu yapabilmek için de infakı, yardımlaşmayı, yolda kalanlara yardım etmeyi de lütfen ihmal etmeyelim. Şu anda kış geldi. Artık soğuklar bastırdı. Çocuklara montlar alınması lazım. Çocuklara bot alınması lazım. Çocuklara battaniye alınması lazım. Soba alınması lazım. Sırtımızda odun taşımamız lazım. Eğer biz bunları yaparsak o zaman ayetleri anlama ihtimalimiz olur. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, şimdi Hanzala Paşa'mızın videosuna gelelim. E, kusura bakmayın, hiç e, aklımda yokken bu girişte e, öğrenince, anlayınca hemen sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Öğrenmişim, anlamışım. Neden sizinle paylaşmayayım? Belki yanlış anlamışımdır. Belki yanlış öğrenmişimdir. Düzelir. Belki doğru anlamışımdır. O zaman siz de öğrenirsiniz. Ne kadar güzel değil mi? Korkmayın. Öğrendiğinizi lütfen öğretin. Bir şeyi öğrendiyseniz lütfen çevrenize öğretin. Kendinize saklamayın. Eğer bilgi sadece sizde kalıyorsa ve onu bir bedel karşılığında öğretiyorsanız O zaman Allahu alem kitap yüklü eşek olursunuz. Lütfen ayetteki bu bölüm size hitap etmesin. Bakın şimdi e, Ebu Hanzala kardeşimiz ne söylüyor ve söylerken nelere dikkat çekiyor?
Adamın bir tanesi sabah namazının sünnetini kılarken selef döneminde uzatmış da uzatmış, uzatmış da uzatmış. Namazı bitirdikten sonra selef imamlarından bir tanesi ona demiş ki senin bu yaptığın nedir şimdi? Niye böyle diyor? Çünkü Allah Resulü sabah namazının sünnetini kısa kılardı. Farzını uzun kılar ama sünnetini kısa kılardı. Hatta Ayşe annemiz diyor ki ben onun Fatiha'yı okuyup okumadığından emin olmazdım. Yani o kadar
Şimdi dostlar, İsra suresi yüz onuncu ayet namazın sesini kısmayın der. Ama Resul demek ki içinden kılıyormuş ki e, yanındaki hanımı bile Fatiha'yı okuyup okumadığını anlamıyor. İşte düşünme metodu buralarda devreye girmesi lazım. Hemen düşüneceksiniz. İsra yüz on. Salatında çok bağırma, çok da gizleme. İkisinin arası bir yol tut. Ayet. on yedinci surenin yüz onuncu ayeti. Rivayete bakıyorsun. Hazreti Ayşe annemiz zanda bulunuyor. O kadar hızlı kılardı ki diyor, Fatiha'yı okuyup okumadığını anlayamazdım diyor. Belki de okumamıştır gibi. Neden? Peki niçin Hazreti Ayşe böyle bir cümle kuruyor? Çünkü içinden kılıyor. İçinden kıldığı için de hakikati anlayamıyor. Halbuki Resul sesli kılsa o zaman bilecek Fatiha'yı okuyup okumadığını. Ve hadis şöyle olacak. Resul sabah namazının sünnetinde Fatiha'yı o kadar hızlı okurdu ki biz ona yetişemezdik. Mesela. Ama yok. İçinden kıldırıyorlar rivayetlerde bile. Ve rivayetlerde Allah Resulü Kur'an'a aykırı namaz kılıyor, öyle mi? İşte bunu söyledi bir. İkincisi, Hazreti Ayşe annemizin zannına bir bakar mısınız? Selefin demesi lazım ki ey Ayşe, sen bilmiyor musun Allah Resulü Fatiha'sız namaz mı kılar? Bizim elimizde yüzlerce hadis var. Ey Ayşe, bu nasıl bir ithamdır? Tabii ki diyemiyorlar. Çünkü burada konu başka. Konuya göre eleştiri de değişir. Anlatabiliyor muyum dostlar? Şimdi bakın devamında ne diyor.
kadar ki süratli kılardı sabah namazının sünnetini. Adamın cevabına bakın. Demiş ki ey Ebu Muhammed, ben namaz kıldım diye Allah bana azap mı edecek? Yani insan namaz kıldı diye, namazı güzel kıldı diye hiç Allah ona azap mı eder? O da hayır
Şimdi cevabı vermeden önce bu kısmı Ehl-i Sünnet'in bize söylediği şey.
Kardeşim farzı kılacaksın. Sünnet diye bir namaz yok. Ne diyorlar bize? Ya göz mü çıkartır? Ne zararı var? Bırak adam kılsın. Allah rızası için kılmıyor mu? Sünnet olmasın da nafile olsun. Ne karışıyorsun? E bırak kılsın. Mesela adam oruç tutuyor. altmış bir gün oruç tutuyor. Ya bırak adam tutsun. Ne olacak? Fazla oruç göz mü çıkartır? Anlatabiliyor muyum dostlar? Mesela adam her sene hacca gidiyor. Para var adamda, her sene hacca gidiyor. Ya senin işte ne zorun var, bırak adam gitsin. Her sene hacca gitsin. Sana ne? E tabi bu arada bana göre gidebilir. Sıkıntı yok. Ama e, rektef olmak için gidiyor. Yani mesela her sene Bodrum'a giden var. Her sene Uludağ'a giden var. Ya da her sene tatile giden var. E bir senede tatile gitme, bir fakiri evlendirsene dememiz lazım değil mi? Ama yok, adam her sene tatile gidiyor. Bir sene tatile gitmeyip de fakiri evlendirmiyor. Ama nedense hacca ya da ümreye gidenlere bizim yurdumuzda böyle bir eleştiri var. yirmi kere ümreye mi gidilir? E sen yirmi kere tatile gidiyorsun. Adam yirmi kere de ümreye gidiyor. Senin tatilin Bodrum, adamın tatili orası. Adam orada rektef oluyor. Orada yenileniyor. Orada kendini iyi hissediyor. Ama bizim Bodrumculara, Uludağcılara, işte ne Karakaya mıydı, Kaplıkaya mıydı, neydi işte, değişik değişik yerler var. Oralara gidenler hiçbir şey denmiyor. Ama hacca gidene laf söylüyorlar. Şimdi bakın, konu şu. Dine olmayan bir şeyi ilave ederseniz ne zararı var sorusunun cevabı. Şimdi kendisi verecek cevabı. Şimdi anlattığı hikayede Resul sabah namazının sünnetini çok hızlı kılıyormuş. Fatiha'yı okuyup okumadığı bile belli olmuyormuş. Adamın birisi de tutuyor sabah namazının sünnetini uzun kılıyor. Sonra da diyor ki ne var diyor. Namaz kılmamın ne zararı var diyor. Buyurun şimdi cevabı dinleyelim Hanzala'dan. Bakın cevap ne?
Hayır dedi, namaz kıldığından ötürü Allah sana azap etmez. Ama peygambere muhalefet ettiğinden ötürü Allah sana azap eder. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. O peygamberin emrine muhalefet edenler onlara elim verici bir azabın isabet etmesinden ya da onlara bir fitnenin isabet etmesinden sakınsınlar dedi Allah azze ve Celle.
Gördünüz mü? Neymiş muhalefet? Resul'ün hızlı kıldığını o uzun kılmış. Resul çok hızlı kılmış, adam da çok uzun kılmış. Bunu Allah'a isyan, Resul'e muhalefet olarak alıyor Hanzala. Ne kadar güzel. E peki aynı metodu Kur'an için neden uygulamıyorsunuz?
Allah'ın size verdiği ölçünün siz neden üstüne çıkıp zam yapıyorsunuz? Aynı metot, aynı formül. Senin Resul'ün sünneti için söylediğin formülü ben sana, senin gibilere, aynı zihniyette olan insanlara soruyorum. Allah'ın size verdiği ölçü sizi neden kesmiyor da daha çok takvalıymış gibi ilave etmeye devam ediyorsunuz? Bu Allah'a muhalefet olmuyor mu? Resul'ün kıldığı namaza ilave etmek muhalefet oluyor ve kaybedenlerden oluyor da Allah'ın emrine ilave etmek muhalefet olmuyor mu? Allah'ın dinini yetersiz görmek olmuyor mu? Rabbim sen bize böyle dedin ama bu bizi kesmiyor. Ben biraz daha üzerine koyacağım. Ne kadar basit aslında değil mi? Sadece kendi söylediğini kendisine sorun. Bu kadar basit. Bakın namaz kılan bir adamı nasıl eleştiriyor? Ve bu adamın suçu Resul'ün kısa kıldığı sabah namazının sünnetini uzun kılmak. Adamın yaptığı hata bu. Ve bu adama bir eleştiri olarak geliyor. Hem de çok büyük bir eleştiri olarak geliyor. İşte dostlar aynısını kendileri Kur'an'a, Kur'an'ın ayetlerine yapıyorlar. Allah'ın öldürmeyin dediklerini öldürüyorlar. Bu kadar basit. Namaz kılmayan öldürülür. Ne oldu? İşte arttırdı. Arttırdı. Yok öyle bir şey. Arttırdı. Dinden çıkan, dinden dönen öldürülür. Arttırdı. Anlatabiliyor muyum dostlar? Daha bir sürü örneği var. Kendileri Allah'a muhalefet ederken yaptıkları metodun aynısını sünnet için yapıldığı zaman hazmedemiyorlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle olsun.